Ben Ayşenur Zeynep Kaya, Gazi Üniversitesi Biyoloji Öğretmenliği'nde okuyorum. Ekip arkadaşımla birlikte orta öğretim öğrencilerine yönelik bir materyal seti geliştirdik. Materyal setimiz biyoloji dersi bildiğiniz üzere soyut kavram olarak, soyut kavram ağırlıklı bir ders. Ve bunların başında da dolaşım sistemi yer almaktadır. Dolaşım sisteminin daha iyi bir şekilde anlaşılması ve öğrenciler tarafından somutlaştırılabilmesi adına biz 5 canlı sınıfına ait 3D teknolojisi ve karekod teknolojisini kullanarak kalp geliştirdik. Bu kalplerin üzerine de bu kalpleri 3D modelleme ve 3D baskı aracılığıyla çıkardık. Daha sonra kalplerin üzerine mini ampuller yerleştirerek Arduino programında kod yazarak ışık akışını sağladık ki öğrenciler kan akışını görebilsin. Hangi odacıkta hangi tür kan bulunuyor, kan dolaşım sisteminin prensibi anlaşılması açısından böyle bir sistem tasarladık. Aynı zamanda bir de web sitesi oluşturduk. Bu web sitesinde de yine 5 canlı sınıfına ait bilgiler yer almakta, materyalimize ait bir tanıtım yer almakta.
Ben Bilge Başak Fidan, Gazi Üniversitesi Biyoloji Öğretmenliği'nde okuyorum ve ekip arkadaşımla beraber bir proje tasarladık. 3D ve karekod teknolojisinin son zamanlarda oldukça yaygın olarak kullanılan bu teknolojilerin entegrasyonu ile bir eğitim materyali tasarladık. Bu eğitim materyallerin avantajlarından en önemlisi aslında diseksiyon çok fazla yaygın olarak kullanılmakta liselerde. Diseksiyonun dezavantajlarından biri etik kurallara tabi olması ve sürekli olarak maliyetin olması, sürekli alınmak zorunda olması. Ama bizim materyalimiz hem sürekli alınmak zorunda değil hem de etik olarak da kimseden bir izin alınması gerekmiyor. Onun dışında organların uzun süreli kullanımında da formaldehit ve etil alkol gibi kimyasallarda saklı tutulması gerekiyor. Formaldehit de solunduğu zaman oldukça zararlı bir malzeme, materyal. Biz PLA malzemesi kullanarak 3D çıktı aldık. Bu çıktının malzemesi hem çevre dostu hem de yenilenebilir bir malzeme. Aynı zamanda bu malzemenin öğrenciler üzerinde de hiçbir şekilde zararı yok. Materyalimizin hedef kitlesi doğrudan 9. ve 11. sınıf ortaöğretim öğrencileri, dolaylı olarak da biyoloji öğretmenleri ve ortaöğretim kurumları. Çünkü bu materyali satın alacak kurumlar, ortaöğretim kurumları ve öğretmenler. Bu materyal yardımcı bir materyal olarak kullanılmakta. Öğretmenlerimiz konuyu anlatırken bunu da aynı zamanda yanında ek olarak öğrencilerin görsel açıdan anlamalarını sağlamak için kullanılması gerekmekte. Ayrıca maliyet olarak da uzun süreli kullanıma uygun olduğu için de çok daha düşük bir maliyete denk gelmektedir. Materyali tasarladıktan sonra bir uzman görüş formu oluşturduk ve uzmanlardan ve öğretmenlerden ve öğretim üyelerinden görüşlerini alarak materyalin geçerlilik güvenilirliğini de saptamış olduk. Biz TÜBİTAK 2242 başvurunoğlu yarışmaya katıldık ve Ankara bölgesinde birinci seçildik. Birinci seçildikten sonra final yarışmasına katıldık. Eğitim kategorisinde katılarak Türkiye üçüncüsü olduk.